Merhaba değerli arkadaşlarım. Periyodik cetvelin üçüncü e, videosuyla devam ediyoruz. Periyodik özelliklere geçtik. Atom yarıçapıyla devam ediyoruz. Atom çekirdeğindeki en dış katmandaki en dış katmandaki elektrona olan uzaklığa atomik yarıçap denir. Örneğin şunu atom olarak görecek olursanız çekirdekten itibaren en dış katmanımız da şurası olsun. Bu kısım arkadaşlar atom yarıçapı olarak adlandırılır. Atomların yarıçapları yaptıkları bağlarla belirlenir arkadaşlar. Bir atom farklı bağlar yapabileceği için farklı yarıçap değerlerine de sahip olabilir. Atom yarıçapları atom türüne ve yarıçapın ölçüm yöntemine göre sınıflandırılabilir. Kovalent yarıçapla başlayalım. Tek bir kovalent bağ ile bağlanmış tek kovalent bağ. İki ametal atomunun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısına kovalent yarıçap adı veriyoruz. Örneğin hidrojen, flor, klor gibi moleküllerde kovalent yarıçaptan söz edilebilir arkadaşlar. Örneğin H iki molekülünde hidrojen çekirdekleri arasındaki uzaklık sıfır virgül yetmiş dörttür. O zaman ne yapacaksın? Hidrojenin çekirdekleri arasındaki uzaklık sıfır virgül yetmiş dört ise, özür diliyorum, yanlış yazdık. Buradan sıfır virgül otuz yedi angstrom olarak bulursunuz. Angstrom arkadaşlar metrenin on üzeri eksi on katıdır. Klor molekülüne bakacak olursak bakın arkadaşlar çekirdekler arasındaki mesafeye doksan dokuz, yüz doksan sekiz pikometreymiş. Burada da pikometre cinsinden vermiş. Buradaki birimler sizi çok ilgilendirmiyor. Onunla ilgilenmeyin. Bu ikisinin arasındaki mesafe yüz doksan sekiz pikometre ise ne yapacaksın? ikiye bölersin arkadaşlar. Buradan doksan sekiz, doksan dokuz pikometre olarak elde edersin. Bu da arkadaşlar neyimiz oluyor? doksan, yüz doksan sekiz pikometre olarak ölçülen mesafeye bağ uzunluğu diyebilirsiniz arkadaşlar. Bağ uzunluğu. Klor atomunun kovalent yarıçapı ise doksan dokuz pikometredir. Şu klorla klor arasında bağ olacağı için bağ uzunluğu olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Van der Waals yarıçapı apolar e, moleküller ve apolar moleküller ve soy gazların katı hale geçerken aralarında oluşan etkileşimlerden yararlanarak hesaplanıyor. Birbirine bağlı olmayan, bakın bağlı olmayan iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısına Van der Waals yarıçapı diyoruz. Örneğin flor için bakın arkadaşlar.
Bakın şu iki e, arkadaşlar, şurası birinci molekülüm, şurası ikinci molekül. Birinci molekülümle ikinci molekülüm arasındaki mesafenin arkadaşlar e, bu şekilde gösterilmiş hali. Bakın yüz otuz beş pikometre Van der Waals yarıçapı olarak adlandırılmış. Klorlar arasında bakın yüz seksen pikometre. E, bromlar arasındaki Van der Waals yarıçapı yüz otuz beş pikometre olarak belirtilmiş. İyonik yarıçapa bakacak olursak iyonik bağlı bileşiklerde iyonik bağlı bileşiklerdeki her bir iyonun yarıçapına iyonik yarıçap adı veriyoruz arkadaşlar. İyonik bağlı bileşiklerde iyonlar aynı büyüklükteler, büyüklükte olmadığından iyon yarıçapı iyonlar arasındaki uzaklığın yarısı değil. Çekirdekler arasındaki uzaklık katyon ve anyon arasındaki uygun şekilde paylaştırılmasıyla bulunuyor. Sizin bunu, e, size şöyle bir şey verebilir. E, işte çekirdekler arasındaki e, mesafeyi verir arkadaşlar. Bir de bir tanesinin mes-, e, iyon yarıçapını verir. Siz gidersiniz, aradaki farkı bulursunuz. iki yüz kırk ise toplamı şu kalsiyumun artı iki yüklü iyonunun yüz pikometre ise iki yüz kırktan arkadaşlar yüzü çıkartırsanız şuradaki yarıçapı bulursunuz yüz kırk pikometre olarak. Periyodik cetvelde atomların yarıçaplarının değişimine bakacak olursak periyodik sistemde arkadaşlar aynı grupta, aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru atom yarıçapı artar. Çünkü yukarıdan aşağı doğru katman sayısı artıyor arkadaşlar. Aynı periyotta ise soldan sağa doğru gidildikçe atom yarıçapı genellikle azalır. Çünkü soldan sağa doğru gidildikçe katman sayısı değişmediği halde proton sayısı ve buna bağlı olarak da değerlik elektronlarına olan çekim gücü artacağından dolayı atom yarıçapı peyderpey azalacaktır. Çekim gücü arttıkça atom çapı küçülüyor gördüğünüz gibi. Atom yarıçapları karşılaştırırken önce yörünge yani katman sayısına bakılır. Önce katman sayısına bakacağız arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yörünge sayısı büyük olan atomun yarıçapı genellikle e, ne olacak? Daha büyük olacak.
Atom ve iyon yarıçapı arasındaki durumları inceleyelim bakalım. Nötraldeki bir atom elektron verdiğinde, elektronunu verdiğinde artı yüklü iyon yani katyon haline geçer. Katyon haline gelindiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti artacağı için ne olacak? Senin yarıçapın nötr atomun yarıçapından küçük olacak. Bakın burada elektron başına düşen çekim kuvveti, bakın burada yirmiye yirmi çekerken burada yirmi proton on sekiz elektronu çekiyor. O zaman ne olacak? Atom yarıçapı küçülecek. Şuna bakacak olursak anyonlarda ise tam tersi gerçekleşir. Elektron alır anyonlar. Burada da anyon haline geçtiğinde elektron başına düşen çekim gücü azalacağından dolayı bu sefer de ne olacak? Atom yarıçapı artacak. Gördüğünüz gibi burada sekiz proton sekiz elektron çekerken sekiz elektron daha fazla, yani on elektron çekmeye kalktığı için ne olacak? Atom yarıçapı arkadaşlar nötr atomunkine göre daha büyük olacak. Evet, bakın kalsiyumun nötr hali katyon halinden daha büyük. E, oksijenin arkadaşlar nötr hali ise anyon haline göre daha küçük yarıçapa sahip olmuş oldu. E, iyonlarının yarıçapları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Hemen elektron sayılarını bulalım arkadaşlar. Şöyle yazacak olursak iyon yükü artı elektron sayısı proton sayısını veriyordu. İyon yükümüz arkadaşlar, yani proton sayısından yükü çıkartırsanız elektron elde edeceksiniz. Bakın on dokuzdan bir çıktı. Burada elektron sayısı on sekiz. yirmiden iki çıktı. Elektron sayısı on sekiz. Eksi üçte kaçı toplarsam on beş eder? on sekiz. Bakın elektron sayıları eşit. Elektron sayıları eşitse arkadaşlar, elektron sayıları eşit ise proton sayısı büyük olan elektronları daha fazla çekmiş olacak ve atom yarıçapı daha küçük olur. Bakıyorum yirmi proton on sekizi çekiyor arkadaşlar. O zaman ne olacak? Bunun atom yarıçapı e, ne olması lazım? En küçük olması lazım. Bakıyorum kalsiyum artı iki. Sonra arkadaşlar şurada da olması lazım. Kalsiyum artı iki. Sonra on dokuz elekt- on dokuz proton on sekiz tane elektronu çekiyor. O zaman bu gelmeli. En fazla da arkadaşlar gördüğünüz gibi fosfor olacak. Şayet elektron sayıları eşitse arkadaşlar Şöyle düşünebilirsin. Anyonun atom yarıçapı, sonra nötrün, sonra katyonunki diyebilirsin. Buradan cevabımız Bursa olmuş oldu. Oksijen, flor ve klorla ilgili, klor tanecikleri ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Çekirdek çekim kuvvetleri eşittir diyor. Çekirdek çekim kuvveti arkadaşlar proton sayısıyla alakalı bir kavramdır. Proton sayıları gördüğünüz gibi farklı, o yüzden eşit değildir. Her üç taneciğin anyon yarıçapı nötr haldeki atom yarıçaplarından büyüktür. Evet, bunların anyon halleri ne olacak? On, oksijen eksi iki, flor eksi bir, klor eksi bir olmalı arkadaşlar. Ee, anyon yarıçapı her zaman nötr haline göre daha büyük olacak. Bu doğrudur. Florun yarıçapı oksijeninkinden küçüktür demiş. Hemen elektron sayılarına bakalım. on elektron, on elektron. Neydi? Yükle elektron sayısını topladığında protonu verdiği için hemen ne yaptım? Eksi bir ile kaçı toplarsam dokuz eder onu. Eksi iki ile kaçı toplarsam sekiz eder on. Elektron sayıları eşit olduğuna göre arkadaşlar proton sayısı büyük olanın atom yarıçapı daha küçüktü. O zaman florun yarıçapı oksijeninkinden daha küçük olmalı. O zaman cevabımız iki ve üç olmuş oldu. Evet arkadaşlarım, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde iyonlaşma enerjisiyle devam edeceğiz.